Obaya gelen o gizemli kişi kim? Osman Bey'e kim dokunuyor? Evet arkadaşlar, sizlere bugün bu soruları derledim. Arkadaşlar gerçekten zamanım kalamadı video çekmeye. Şu anda da gerçekten zamanım yok. Beni anlarsanız çok mutlu olurum. Lakin artık sizlere daha detaylı videolar çekeceğim. Şu anda en merak edilen konuyu sizlere söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. Atın üzerindeki o gizemli kişi arkadaşlar Turgut Alp'tir. Bunu nerede anlayabiliriz? Bunu şurada anlayabiliriz ki Turgut Alp'te de bir beyaz at vardır ve birkaç gün önce ise Mehmet Bozdağ ve onun menajeri görüşme yaptı ve toplantı bitti, keyifler bomba yazdı. Yani bir transfer oldu. Büyük ihtimal o kişi de Turgut Alp'tir arkadaşlar. Şimdi artık diğer soruya geçelim. Osman Bey'e dokunan o gizemli kişi kim? Osman Bey'e dokunan o gizemli kişi Süleyman Şah'tır arkadaşlar. Onu nereden çıkardın diyeceksiniz. Şu anda o Osman Bey'e dokunan gizemli kişinin eline bakarsanız hatırlayacaksınız ki Diriliş'in birinci sezonunda Süleyman Şah'ın taktığı yüzük vardır. Yani bu kişi Süleyman Şah'tır. Ve birdenbire Osman obadan sürgün edilmiş ve şu anda obadadır. Yani bu bir imkansızlıktır arkadaşlar. Ve o bir rüya görüyor. Ve o rüya görüyor. Rüyasında da Süleyman Şah geliyor arkadaşlar. Zaten Ertuğrul Gazi'nin zor anlarında Süleyman Şah onun rüyasına gelir ve ona nasihatler verir. Aynısı burada da olacaktır arkadaşlar. Neyse. Sizlere şunu da söylemek istiyorum ki İdlib'de şehit olan askerlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine sabır diliyoruz. Bunun intikamı çok yakında olacaktır elhamdülillah. Ve arkadaşlar gerçekten sizlere bir video hazırladım. Bütün her şey çöpe gitti ve şu an geç saat oldu. O yüzden sizlere bu soruları derledim. Yakında büyük ve detaylı analizler gelecektir tabii ki. Haydi hoşça kalın. Bay bay.